Türkiye'de zaman zaman sergilenen tehlikeli bir oyun var. Şimdi de İstanbul'da bu yeniden sahneye konuluyor. Korkunç bir şey. Ok Meydanı'nda Alevi yurttaşlarımızın oturdukları binalar boyayla işaretleniyor. Duvarlarına çarpı atılıyor. Mahalleli şaşkın ve bir yandan da endişeli. Ama bir o kadar da sağduyulular.
Alevi halkını, Alevi insanlarını tedirgin eden bir durumdur bu. Biz bu tedirginlikle yaşamaktan artık yani sıkıldık.
Tedirgin çünkü evinin duvarına sprey boyayla çarpı işareti konuldu.
Biz yıllardır Sünnilerle iç içe yaşayan insanlarız. Hepimiz komşuyuz. Onlarla kardeş kardeşe yıllarca yaşamışız. Belki bir provokasyondan ibarettir.
Sadece onun evi değil, İstanbul Ok Meydanı'nda Alevilerin oturduğu başka binaların duvarlarında da aynı işaret vardı.
Provokasyon, başka bir şey değil.
Huzur bozmak için uğraşıyorlar. Karıştırmak için.
Olay pazar gecesi Fetih Mahallesi'nde gerçekleşti. Geniş, Demirkıran ve Yamak sokakta tam 11 apartmanın kapısına işaret koyuldu.
28-29 senedir buradayım, öyle hiçbir şey görmedim.
Hemen polisi aradılar. Polisler geldi, işaretlerden boya örnekleri aldı. Çevredeki güvenlik kameralarının kayıtlarını inceledi. İddiaya göre binaları işaretleyen iki kişiydi. Şu anda Geniş sokaktayız. Buradaki iki binaya da işaret koydular. Nereden biliyoruz? Buradaki güvenlik kamerasından. İnternet kafenin güvenlik kamerasını polisler geldi, inceledi ve o görüntülerden yola çıkarak o iki kişiye ulaşmaya çalışıyor. Mahalleli şaşkın, olup bitene anlam veremiyor.
Tedirgin oldum. Hani komşumuz her zaman yani iç içe dış dışayız yani kimseyle bir sorunumuz yok. Ama bunu yapan bilmiyorum, ortalığı karıştıranlar. Onu devlet bulacak.
Polisler sprey boyayla yapılan çarpı işaretini yine sprey boyayla kapattı. Hacı Bektaş Veli Kültür Vakfı Başkanı Zeynel Şahin ise Alevi vatandaşları sağduyulu olmaya davet etti.
Yani yıllardır Alevi-Sünni çatışmasını meydana getirmek için uğraşıyorlar. Ve bunun içinde bayağı işte bir çaba sarf ediliyor ama bizler sağduyulu olarak diğer arkadaşlarımıza da, diğer bütün kardeşlerimize de aynı şeyde olmaları lazım, sağduyulu olmaları lazım.
Polisin soruşturması sürüyor.
Bu iş böyle o çarpıların üzerini boyamaktan geçiştirilemez. Buradan İçişleri Bakanı'na ve İstanbul Valisi'ne seslenmek istiyorum. Aman ha, bu olayın üzerini örtmeyin. Bu provokatörleri mutlaka bulmak ve yargıya teslim etmek gerekiyor. Çünkü biz bu oyunu çok daha önceden de biliyoruz. Sevgili